Evet arkadaşlar, şu anda Fumari tütününü deniyoruz. Tütünün içinde passion fruit, kivi ve biraz daha olsun nane var. Şimdi duman performansını size göstereceğim. Evet arkadaşlar, duman performansı gerçekten çok başarılı. Nane tadı kendini hissettiriyor ama esas yoğun olan lezzetler tabii ki meyve lezzetleri. Kivi ve passion fruit inanılmaz bir şekilde ağza geliyor. Arkadaşlar bu Fumari tütünü gerçekten premium tütünü olduğu için e, içim süresi gerçekten çok uzun. elli altmış dakika çok rahat gidebiliyor. Eğer güzel bakılırsa, eğer közler falan zamanında değiştirilirse bu saat bir buçuk iki saate kadar çıkabilir. Şu anda yaklaşık yarım saattir içiyorum ve duman performansı hala bu şekilde. Gerçekten başarılı bir duman performansı var. Ukrayna'da genelde tütün olarak şerbetli ve Adalya Türk tütünleri var. Ee, Nakla ve Afsal diye e, klasik tütünleri var. Premium tütünlerden de Fumari, Haze, Darkside, Lavu ve Tangers diye tütünlerimiz var. Fumari gerçekten bu konuda başarılı tütünlerden biri. Her zaman üst düzey duman performansı için güzel tütünleri denemenizde fayda var. Öbür klasik tütünler daha az duman performansı veriyor. İlk başlarda bütün nargileler güzeldir. Nargileyi nargile yapan sonlardaki duman performansıdır. Yani bir yarım saat kırk beş dakika geçtikten sonra duman performansı düşmüyorsa gerçekten bu başarılı bir nargiledir. Şimdi size bu kafedeki nargile tütünlerinin çeşitlerini tanıtacağım. Evet arkadaşlar, az önce de bahsettiğim gibi klasik tütünlerimiz bunlar. Premium tütünlerimiz de bunlar. İlk sırada ilk sırada sertlikler gözükürken ikinci sırada yoğunluk gözüküyor. Sertlik Fumari tütününde yaklaşık üç üzerinden iki iken e, yoğunluk ise üç üzerinden üç bu tütünde. Ama klasik tütünlerde en fazla yoğunluk iki oluyor ve sertlik de yaklaşık bir düzeyinde üç üzerinden. Klasik tütünlerin yaklaşık kırk elli dakika gitme süresi olduklarını iddia ediyorlar. E, premium tütünlerde ise elli ile altmış veya altmış ile yetmiş arasında bir değişiklik süresi gösteriyor nargile içme performansı olarak. Arkadaşlar bir de ek olarak Sanat nargilelerimiz var. Sanat nargilelerimiz de yaklaşık e, üç yüz gramı falan, üç yüz gram yaklaşık kırk iki T L'ye falan geliyor. E, te-, lüle kısmına elma, portakal, greyfurt, muz, nar, Hindistan cevizi veya ananas koyabiliyorsunuz. Ananas, Hindistan cevizi yaklaşık yirmi T L, artı yirmi T L. Muz veya nar yaklaşık on T L, elma, portakal ve greyfurt ise yaklaşık sekiz T L filandır. Diğer, e, klasik tütünlerimiz de yaklaşık, e, yirmi beş T L, premium tütünlerimiz de yaklaşık Türk parasına göre yaklaşık otuz iki T L. Nargile takımımız da bu arkadaşlar şu anda. Fumari her zaman du-, duman performansı olarak beni tatmin eden tütünlerden biridir. Ee, şerbetliği çok fazla sevmiyorum ama Adalya'nın da gerçekten güzel bir duman performansı var. Ama Adalya çabuk yeniyor arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, nakla nargilemiz de geldi. Şu anda nakla tütününün sizlere duman performansını göstereceğim. Şu anda içtiğimiz nargile naklanın çilek, karpuz ve az da olsa nane karışımı. Gayet başarılı bir duman performansı var. Boğazı yakmayan türden ger- gerçekten başarılı bir nargile. Nanenin his- hissini çok fazla almıyorsunuz. Çünkü içine çok az koydurduk. Daha çok tatlı bir tütün, e, içimi var. Bu da hoşumuza giden türlerden birisi. Gerçekten bu nargile kafe, nargile konusunda bayağı aşmış bir yer. E, zaten genel olarak Ukrayna'da nargile kültürü üst seviyede. Ancak de, videonun başında da bahsettiğim gibi nargile açısından en iyi kafelerden birinde olduğumuz için Ukrayna'da şu anda nargileleri çok başarılı. Benim az önce içtiğim Fumari tütünü yaklaşık bir buçuk saat gitti. Ondan sonra biraz kötü tat aldı açıkçası. Bir buçuk saat sonra güzel bir tat gözük, e, hissedemiyorsunuz. Şimdi naklıyı da söyledik. Naklının yaklaşık yarım saat olduğu söyleyeli. E, güzel bir performansı var şu anda. Yani naklı için, e, üst düzey bir şey beklemek doğru olmaz ama, e, içebileceğiniz tütünlerden birisi açıkçası.
Gayet başarılı arkadaşlar. YouTube kanalımızı takip